Değerli dinleyicilerim, bu korku hikayeleri serimizde iki korku hikayesini sizler için anlatacağım. Birinci hikayemiz Burnumu Kanatan Hırpani. Bu hikayede evli bir kişinin başından geçen paranormal olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Karne tatili başlamıştı. Çocukları alıp babamın evine gidecektim. Eşim işinden dolayı bazı hafta sonları bizi ziyaret edecekti. Güzelce hazırlık yapmaya başladık. Yola çıkmadan önce evi ve eşyaları kontrol ettim. Çocuklarım Sena ile Ali bana yardım ettiler. Bir anne olarak en güzel duyguları yaşıyordum. Ailece bir arada olmak hepimize keyif veriyordu. Ben İstanbul'un şirin ilçelerinden Maltepe'de yaşıyordum. Yıllar önce buraya gelin gelmiştim. Eşim aslen Sinoplu, ben de Sakaryalıyım. Annem ve babam her tatil öncesi bizi köye çağırır, dinlenmemiz için oraya davet ederdi. Çocuklarım bu davete asla hayır demezdi. Tatili de iple çekerler, karneleri alır almaz dedelerinin köyünde tadına doyum olmaz gün ve gecelere şahit olurlardı. Valizleri toplayıp otogara gittik. Sakarya otobüsüne binip akşam üzeri köye varmıştık. Annem ve babam bahçede bizi bekler vaziyette oturuyorlardı. Birbirimize sarıldıktan sonra eve geçtik. Çocuklar oyun oynamaya başlamışlardı bile. Bizimkilerle derin derin sohbet etmeye başladık. Babam çay demlememi isteyince yerimden kalktım ve mutfağa doğru gittim. Çocuklarım da eve girmişti. Çayı ve bardakları hazırlarken daha önce hiç hissetmediğim ve yaşamadığım bir hissi tadıverdim. Hafif yorgunluk ve uykuya geçiş öncesi bir hal vardı bende. Yol yorgunuydum yani. Ona bağladım bu durumu. Mutfak tezgahının önünde dikiliyordum. Parlayan cilalı tezgahtan kendime baka kaldım. Yarım da olsa ayna görüntüsü veriyordu. Az çok kendimi seçebiliyordum. Koyu renkli birkaç damla kan burnumdan tezgahın üzerine akıveriyordu. Burun kanaması normal bir şey olduğu için bunu önemsemeden suyla silerek peçeteyle kuruladım. Bizimkiler görüp de panik olmasınlar diye onlara bir şey söylemedim. Demlik ve bardakları alarak salona geçtim. Kanama durmuştu. Tekrarı olmadığı için hiç önemsemedim. Saatler ilerlemeye başladı. Hepimizin uykusu gelmişti.
Evlenmeden önce üst katta kaldığım odam öylece duruyordu. Ne hatıralarım vardı o odada. Yaşadıklarım yalan olmuş gibi yıllara karışıp gitti. Ancak hafızam bunları asla inkar edemezdi. Allah bizlere unutmak diye bir özellik vermişti. İstemediğimiz şeyleri unutup yarınlara odaklanarak yaşıyorduk. Ben gençliğimde tuhaf rüyalar gören ancak bunları kimselere anlatmayan bir kızdım. Gizemli şeyleri kimseyle paylaşmazdım. Ne duyduğumu söyler ne de gördüğümü anlatırdım. Benim en büyük özelliğim soğukkanlı olmamdı. Olaylara verdiğim tepki başkalarınınkine asla benzemezdi. Birçok insanın korkudan yanına bile yanaşamayacağı şeylerin dibine kadar gidebilen bir kızdım ben. O cesaretimden hiçbir şey eksilmemişti. O gece herkes yattıktan sonra balkona çıkıp köy havası alayım dedim. Balkonum köyün kuzey yönüne bakıyordu ve kavak ağaçlarıyla dolu büyük ve düz tarlalar vardı karşımda. Yıllar yılı kavak ekildi ve kesildi o tarlalarda. Yorgun olduğum günlerde balkona çıkıp o taraflara doğru uzun uzun bakar, gözlerimi ve ruhumu dinlendirirdim. Yine aynı şeyi yapıyordum. Ay ışığı az çok etrafı seyrettiriyordu. Kavakların üzerine doğru göz gezdirmeye başladım. Hafif rüzgarla ağaçların dalları sallanıyor, ben de serinliyordum. Aklım saatler önce kanayan burnuma takıldı. Burnum neden kanamıştı? Derin bir nefes alarak bunu irdelemeye başladım. O sırada kavak dallarından bazılarının anormal bir şekilde sallanmaya başladığını fark ettim. Görünürde bir şey yoktu. Sadece rüzgar esiyor ve normal olarak dallar sallanıyordu. Ancak hareketlenme tuhaflaştığı için orada bir şeyler olduğunu düşünmeye başladım. Kuşlar mı kıpırdıyordu? Kedi falan mı çıkmıştı dallara? Onların ağırlığı o dalları böylesine sallayamazdı. Bu durumdan şüphelenmeye başladım. Orada ne vardı? O sesleri kim çıkarıyordu? Burnumun kanamasını çoktan unutmuş, karşı tarladaki hareketlenmelere odaklanmıştım. Heyecanlandım. Ancak soğukkanlılığımı koruyordum. Ne göreceğimi çok merak ediyordum. Oraya gidemezdim. Ne göreceksem balkondan görebilecektim. Daha ötesi olamazdı. Aklıma bir anda babamın yıllar önce Suudi Arabistan'dan getirmiş olduğu profesyonel av dürbünü geldi. Sessizce odadan çıkarak salona geçtim. Dürbün her zamanki yerindeydi. Onu dolabından çıkardım ve alarak odama geçtim. Unuttuğum bir şey vardı. Dürbün karanlıkta görüntü vermiyordu. Ağaçlara bakıp da orada olan bitenleri nasıl görecektim? Acaba ay ışığı karanlığı açmak için yeterli olacak mıydı? Merakım az sonra geçecekti. Odama girdim. Balkona geçtim. Dürbünü gözlerime yaklaştırıp kaldırarak karşı tarlalara diktim. Hareketlenmenin olduğu ağaçların tepelerini taramaya başladım. Dürbünün ortasına görüntü netleştirmek için bir ayar düğmesi vardı. Onu sağa sola çevirerek görüntüyü netleştirmek istedim.
Ay ışığı az da olsa karanlığı açıyordu. Görüntüyü netleştirerek tekrar karşı ağaçlara diktim dürbünü. Sağa sola gezdirerek hareketlenmenin olduğu dalları bulmaya çalıştım. Dallar aynı şekilde sallanıyordu. Tuhaflığı bulacaktım az sonra. Gecenin bir yarısı merakımı gidermek için yaptığım bu iş tuhaf ve heyecan vericiydi. Ben soğukkanlı bir kadın olduğumdan ne göreceksem artık bu beni değiştirmeyecekti elbet. Ağaç dalları bir yandan sallanıyordu. Yaprakların ardında maymun ebatlarında bir canlı fark ettim. Yalnızdı ve sağa sola atlayarak hareket ediyordu. Bir maymuna benziyordu. Onun maymun olduğuna karar vermeye başlamıştım ki dalları açarak benimle göz göze geldi. Dürbünün içine girmişti sanki. Soğukkanlı kadın artık soğukkanlı değildi. O dalları sallayan yaratık da maymun değildi. Ellerim uyuşmaya başladı. Nefes açlığı çektiğimi hissettim. Balkon sandalyelerinden birine oturdum. Önüme bakmaya başladım ve korku sarmıştı beni. Kanayan burnumu düşünürken gördüğüm tuhaflık beni değiştirmişti. Hiçbir iddianın kalıcı olamayacağını düşünmeye başlamıştım. Ne cesaret kalıcıydı ne de korkaklık. Ölüm hariç gerçekten hiçbir şeyin garantisi yoktu bu dünyada. Kendimi toparlayıp dürbünü gözlerime yaklaştırdım. Yıllar önce tarif edilen cin ve ifritleri aklıma getirdim. Karşımdaki yaratık kesinlikle bir cindi. Pozisyonunu bozmamıştı ve hala bana doğru bakıyordu. Babam okumaya meraklı bir adam olduğundan kitaplığında din ansiklopedilerinin yanı sıra doğaüstü varlıklar ve alemler hakkında bilgi veren çeşitli kitaplar vardı. Gençliğimde merak ettiğim konuları buradan okuyup incelerdim. Cinlerin hayatına dair pek çok yazılar okumuş, ifritlerin hayatından birçok bilgi edinmiştim. Dalların üzerinde duran ve bana bakan o yaratık artık bir cindi. Evet, bunu biliyordum. Fakat onunla ilk defa karşılaştım. Ben hep şuna inanmıştım. Biz insanların gözleri doğaüstü yaratıkları görecek kapasitede yaratılmadığından bizler asla onları göremeyecektik. Bu gece ne olduysa bir ilki yaşıyordum ve o alemden bir varlığı dürbünle görebiliyordum. Ellerimdeki uyuşma kafama da bulaştı. Ağlayacak gibi oldum fakat ağlayamadım. Gözlerim dolmak üzereyken derin bir nefes aldığımı çıkararak. Karşımda duran yaratık dikkatli bir şekilde beni süzüyordu. Dua etmeye başladım, çarpılmamak için. Daha beter şeyler de olabilir diye düşünüyordum. Korkum sabit kaldı. Epey zaman geçmişti. Ne o oradan ayrıldı ne de ben dürbünü gözlerimden aldım.
Bu olaya mana vermeye başladım. Bu yaratık acaba bir kılığa mı girdi? Yoksa kendi bedenimde miydi? Okuduğum özelliklerine göre en çok maymun bedenine bürünürdü cin ve ifritler. Bunu hatırlamaya başlamıştım ki birden yerimden kalktı ve dalların üzerine basarak tarlanın arka tarafına doğru ilerledi. Dürbünü indirmeden onu izlemeye devam ettim. Ta ki kaybolana kadar. Korkum devam ediyordu. Bu olay başıma bir iş açacak mıydı? Balkonda biraz daha oturdum. Cesaretimi toplayıp dürbünü yerine koymaya karar verdim. Bizimkiler derin uykulardaydı. Beni kimse fark edemedi. Salondan odama doğru yöneldim ve içeri girdim. Uyuşukluğum geçmediği gibi korkum da gitmemişti. Biraz daha dua edip sureler okudum. Son olarak ezan okumaya karar verdim. Hızlı bir şekilde kendi duyacağım kadar ezan okumaya başladım. Bu aklıma yıllar önce Nihat Hoca'dan ders alırken gelen bir yöntemdi. Yaz Kur'an kurslarında Nihat Hoca bizlere bu gibi varlıkları görürseniz şayet hızlı bir şekilde ezan okumaya başlayın diye tembihlerde bulunurdu. Dediğini yaptım ve yatmaya karar verdim. Yorganın altına sadece burnum ve ağzım açık kalacak şekilde uzanmış uykuyu bekliyordum. Bir an önce uyumak istiyordum. Hani o cesur kadın? Hani o soğukkanlı kadın? Korku beni uyuşturmuş ve salak etmişti. Sabah olmuştu. Uyandığımda güzelce dinlenip tazelendiğimi hissettim. Lavaboya giderek el yüz yıkamak istedim. Aynanın karşısına geçtiğimde kendime derin derin baktım. Burnumdan yine bir iki damla kan geldi. Yeniden korku ve uyuşma başladı bende. Soğuk su yüzüme çarparak kendimi toparlamak istedim. Kan kesildiğinde odama gidip giyindim. Bizimkiler uyanmadan babamın kitaplığından cinler alemine dair bir kitap alıp okumaya karar verdim. Eskimiş kalın bir kitap vardı. Bu konuların en detaylısına o kitapta rastlamıştım hep. Kitabı raftan alarak tekrar odama geçtim. Cinlerin isim ve özelliklerini anlatan üniteyi buldum. Bir saat boyunca üniteyi okudum. Dün gece kavak tarlasına gelen ve bana görünen cinin adı Hırpani'ydi. Onun özelliklerini okurken son bir günde yaşadıklarım da gözümün önüne geldi. Hırpani küf kokan, uçma özelliğine sahip, insanlara ve diğer canlılara uğradığında burunlarından birkaç damla şifa kanı getiren bir cinmiş. Genellikle köylerdeki derin ve sık ağaçlı, karanlık tarlalarda gezer, korkulukların çevresinde dolaşır, terk edilmiş kasvetli evlerin bodrumlarında istirahat edermiş. Kabilesinden ayrı yaşayan nadir cinlerdenmiş. Ayrıca ifritleri kokusuyla öldürme özelliğine sahip tek cinmiş. Ben bu kitabı yıllar önce okuduğumda illaki bu cini de öğrenmiştim. Ancak aradan yıllar geçtiği için unutmuştum. Kendimi toparlayıp odadan çıktım. Bizimkileri uyandırmadan önce kahvaltıyı hazır ettim. Yaşadıklarımı kendim de bırakmanın tadını çıkarmak için zamanın akışına bıraktım.
Herkes her yaşadığını anlatsaydı şayet bir kısım aklını oynatır, bir kısım da yaşayanın aklını oynattığını zannederdi. Değerli dinleyicilerim, ikinci hikayemiz Korkunç Anlaşma. İyi dinlemeler. O günü hiç unutmam ve hala etkisindeyim. Yaklaşık dört yıl önceydi. Annem ve babam trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Bu durum beni çok sarsmıştı. Artık dayanamıyordum. Her şey üst üste geliyordu. Buna ek olarak okuldaki öğretmenlerden biri bana fena takmıştı. Peşimi bırakmıyordu. Artık evde yalnızdım. Biraz kendimi toparlamak için birkaç günlüğüne dedemlerin yanına gitmeye karar verdim. Bizim köyümüz biraz sıkıntılıydı. Herkes cinlerden bahsederdi. Dedemlerin yanında kaldığımda uyumaya çalışırken annemle babamı düşünüp ağlamaya başladım. Sonra sağ tarafımdan bir ses geldi. Ürkütücü bir sesti. Baktığımda şekli şemali olmayan siyah bir şey gördüm. Yanıma doğru geldi. Çok korkmuştum. Yorganı hemen üstüme çektim. Merak etme çocuk, seni her türlü görebilirim dedi. O an içim ürperdi ve yorganı kaldırdım. Ne için geldin? Sen nesin? Diye sordum. Bir anlaşma dedi. Ve gördüğün gibi ben bir cinim dedi. Ne anlaşması dedim. Bir kitap karşılığında. Annem ve babanın ruhu nasıl ama gayet adil ve basit. O an duraksadım. Nasıl bir kitap diye sordum. Altı üstü bir kitap çocuk. Emin ol, yapmazsan zararlı çıkarsın. Tamam, kabul ediyorum. Nerede bu kitap? Köyün en uç kısmında. Anlaşmayı kabul ediyor musun? Evet ediyorum dedim. Güzel. Şimdi ayağa kalk, oraya gitmen uzun sürebilir. Ayağa kalktım ve yanıma yaklaştı. Her taraf bembeyaz oldu. Işık kesildiğinde dışarıdaydım. Sonra bir mağarayı gösterdi ve işte kitap burada, mağaranın en iç kısmında. Mağarada sadece sağa sapacaksın. Sonunda bir mumla aydınlatılmış bir yer var. Karşına bazı kötü şeyler çıkabilir. Hiç korkma. Bu aynayı onlara tut, eriyeceklerdir dedi. Bir de meşale verdi elime. Korkuyordum. İlerledim. İlk yoldan sağa saptım. İkinci yoldan da öyle. Karşıma iki tane benden uzun yaratık çıktı. İkisine de ayna tuttum. Yanmaya başladılar. En son yoldan da sağa sapınca kitabı buldum. Kitabın üstünde İbranice olduğunu düşündüğüm yazılar yazıyordu. Kitabı aldım ve cine verdim.
Aferin çocuk, iyi iş yaptın. Yarın yatarken de yanında olacağım. Seni annem ve babanla konuşturacağım. Derken birden kendimi evde yatağımın üstünde buldum. Korkmuyordum. Yarın akşamı bekledim. Yatarken cin yine geldi. Sonra aniden havada annem ve babamın yüzünü gördüm. Oğlum, gerçekten sen misin? Bizi lütfen kurtar. Burası çok karanlık dedi. Ağlamaya başladım. Tamam baba, anne, siz en mutlu gününüzü düşünün. Gözünüzü kapatın ve en mutlu gününüzü düşünün dedim. Sonra kayboldular. Cine döndüm ve bu kitap ne işe yarıyor dedim. Cin, şeytan çocuk, şeytan. Bu kitap şeytana acı veriyor. Sen de cinleri ve şeytanları görebilen nadir insanlardansın. Şeytanı yenmek için bir şey yapabilir miyim diye sorduğumda, evet evlat, bağlayabiliriz ama bu çok zor olacak. Gelmek istediğine emin misin? Gelirsen ve yenersek dünya yeniden ışığa kavuşacak. Biz de senin aileni dirilteceğiz dedi. Hemen kabul ettim. Anlaştık o halde dedi. Yarın şafak sökmeden ilk işimiz şeytanı bağlamak olacak. Bol bol demir ve tuz gerekecek çocuk dedi. O sabah şafak sökmeden uyandım ve cini bekledim. Geldi ve şeytanın inine doğru bir saniyede gittik. Dikkatli ol çocuk dedi. İçeri girdik. Girer girmez soğukluk hissettim. İlerledik ve bir de baktım ki şeytan uyuyor. Tam vakti dedi. Demir ve tuz at çabuk dedi. Hemen üstüne fırlattım. Şeytan acı içinde kıvranırken cin de etrafını gümüş zincirle kapatıyordu. Ben de çukuru kazıyordum. En sonunda şeytan gümüş zincire dolandı ve cin onu çukura itti. Elindeki kitaptan birkaç cümle okudu ve ağır bir taş üstüne kapattı. İyi iş evlat dedi. Şimdi aileni sana verme zamanı. Hemen beni annemle babamın mezarına götürdü. Kitaptan yine birkaç şey okuyunca annem ve babamın mezarına üfledi ve bir anda kendimi evimde buldum. Annem ve babam yanımdaydı. Anne, baba, siz yaşıyorsunuz. Annem, oğlum ne saçmalıyorsun? Biz ölmedik ki dedi. O an ürperdim. Dedemi aradım ve dede ben evime geldim deyince oğlum sen bize gelmiş miydin dedi. İşte o an kafamdan aşağı kaynar sular indi. Gördüklerimin hepsi bir rüyaydı. Ama bu garip rüyayı adeta gerçek gibi yaşamıştım. Sonra gerçek olmadığı için rahat bir oh çektim. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ürkütücü iki korku hikayesi burada son buldu. Bu hikayeler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.